Öncelikle ammallarımıza ve müzisyenlerimize yapılması, desteklenmesi gereken yani birer TL 3 ay yardımı sonuna kadar destekliyoruz ve onaylıyoruz STK olarak. Tabii bu pandemi dünyada olduğu gibi ülkemizde de, yerelde de, Keşan'ımızda da özellikle dezavantajlı insanlarımıza büyük sıkıntılar yarattı. Bu ammallarımıza ve müzisyenlerimize biner TL yardımda desteklememek elde değil. Bu zor zamanlarda ammallara ve müzisyenlere birer lira yardım yapılması kim tarafından, kimler tarafından hazırlandıysa veya önerge verildiyse veya kimin eli havaya kalktıysa hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Yani burada kim siyasi, kim politik düşünürse düşünsün, muhakkak ki siyasetçi adam siyasetin içerisinde olacaktır. Ama fakirin evine aş, yemek, 1000 lirayla ihtiyacının bir kısmını karşılaması bizi daha fazla mutlu eder. Bu siyasetçiyi de alkışa alır. Onun için de burada bütün CHP, İYİ Parti, MHP, AK Parti meclis üyelerinin bu duyarlılıklarından dolayı da hakikaten tekrar tekrar teşekkür etmek gerekiyor. Lakin bu kapsamda da kalmaması lazım. Neden? Bizim ayakkabı boyacılarımız da var. İkinci eşya, el giyim satan insanımız da var. Seyyar balıkçılarımız da var. Meyvecilerimiz de var. Ekmeğini çöpten toplayarak geçinen kardeşlerimiz de var. Hurdacılık yapan da var. Lokantalar ve kapalı kahvelerde çalışan garsonlarımız da var. Bu tür dezavantajlı kriterlere uyan vatandaşlarımızı da bu kapsama alınması bizi ayrıca mutlu edecektir. Çünkü evet, müzisyenlerimiz, ammal kardeşlerimiz zorda ama ayakkabı boyacımız da zorda. Şimdi pandemi nedeniyle ayakkabısını boyatamayan veya ayakkabı boyacılığı yapamayan az önceki saydığım kriterlerde insanlarımız var. Yani o biner TL yardım aslında genişletilip bu vatandaşlarımıza da yapılması konusunda bizim de bir önerimiz olacaktır. Yani bir tavsiyemiz niteliğindedir bu. Bir tavsiyemizdir. Biz Keşan'da grupta siyasi temsilcileri olan AK Parti, CHP, İYİ Parti ve MHP ilçe başkanları da bu konuda ziyaret edip bu kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın da bu kapsama alınması konusunda meclis üyelerinin desteklerini isteyeceğiz. Bunu da bize eğer randevu taleplerimize olumlu şekilde cevap verirseler, görüşmek isterseler, görüştüğümüzde de bu beyanlarımızı da destek olmalarını da Sayın İlçe Başkanlarımızdan rica edeceğiz. Ve hatta bunlarla ilgili de bir iki telefon görüşmem de oldu. Yani bizim AK Parti ilçe başkanımızla, CHP Grup Başkan Vekili Feridun Bey'le yani telefonla irtibatta bulundum. Bu konunun genişlemesi gerektiğini söyledim. Çünkü pandemide evet iş adamının belki işleri aksamıştır, esnafımızın işleri aksamıştır ama Günübirlik geçinen dediğimiz vatandaşlarımız artık gününü de geçirememektedir. Yani Akat vatandaşlarımız zor durumda. Çünkü işi yok, aşı yok, evin tenceresi kaynaması lazım. Sofraya çocukların karnı doyması lazım. Belki bu 3 ay verilecek 1000 lira bu dediklerimize çare olamayacak ama en azından bir faydası olacak. Yani sorunu ortadan çözmeyecek ama sorunun bir kısmını da en azından 3 aylık periyotta, hatta 3 ayda yetmez 6 aya çıkarılması lazım diye düşünüyorum ben bunu, ama tabii meclisin bütçesi, belediyenin bütçesi. Bu anlamda da tekrar bu konuda Keşan'la birleşen bütün siyasi parti temsilcilerine, belediye meclislerimize bu duyarlılıktan dolayı, yani komşusu açken tok yatan bizden değil diyen Peygamber Efendimizin ümmetiyiz biz. Yani arka sokaklarımızda aç yatarken insanlarımız şehirde tok gezmenin de bir anlamı manası yok. Roman denince akla çizgi roman gelmemesi lazım. Yani roman denince düne kadar aklına kalın kitaplar geldiklerinden, yani orada mecliste konuşulanlar romanlarla bir alakası yoktu. Ve roman kelimesi de geçmedi. Hatta orada bütün meclisimiz çoğunlukta müzisyen ve ammallarımızın çoğunlukta roman kardeşlerimiz zaten. Yani aslında orada roman kardeşlerimizin yardım alması söz konusuydu. Tabii orada Alaaddin Bey ve Müslüm Çekiç Belediye Meclis Üyesi'nin orada bir hararetli bir konusundan konu buraya geldi. Ama şimdi 4 parti temsilcisi var mecliste. Güllük gülistanlık belediye meclisinin geçeceğini kimse tahmin edemez. Ben önümüzdeki dönemde ittifakların olmayacağını, bütün partilerin kendi adaylarına çıkacağını da tahmin ediyorum. 25 belediye meclis üyemiz var. 25'i de bizim belediye meclis üyemiz. Yani Müslüm Çekiç kardeşimiz veya CHP'li belediye meclis üyesi Abdi abi bizim şöyle diyelim pozitif ayrımcılık anlamında bizim camiamızın insanlarıdır. Ama camianın insanlarında ve almış olduğu ve vermiş olduğu bir sorumluluk vardır. Hemen bu tür baskılarda veya bu tür söylemlerde bir ön yargılara kapılmamamız lazım. Yani bize işte burnunu kıvırdı roman mı demek istedi? İşte acaba el salladı roman mı demek istedi? Bu algılardan kurtulmamız lazım. Bu tür kısır kavgalar ve olmayan kelimeler Keşan'ımıza ve Keşanlılara, özellikle de roman kardeşlerimize zarar verir. Ben hep söylüyorum, roman deyince bizim yakamıza bir neşe rozetimiz var. Bu neşe rozetini de insanlara kötü hissettirmemek lazım. İtileyici, örteleyici, ötekici olmamamız lazım. Eğer romanlarla ilgili bir ayrımcılık olsaydı iki tane abimiz ve kardeşimiz belediye meclis üyesi olmazdı. Şurada bir yanlış anlaşılma olmuştur bana göre. Yani Müslüm bizim kardeşimizdir, camiamızın insanıdır. Ama eğer roman ayrımcılığı yapacaksa bana göre en son bunu Alaaddin Bey yapar. Daha 3 sene var belediye meclisi üzerine abi kardeşçe Bütün siyasi partiler Keşan menfaatine, eğer kavga olacaksa da insanlarımızın menfaatine, Keşan'ın menfaatine olması lazım. Recep abi işte romanları, küfürü romanlardan öğrendim. Hatta bizden çok, yani bizi sevecen anlatırken ve dostu olduğunu anlatırken bizi kötü örnek göstermenin de alemi yok yani. Bizim romanlarımızda imam da var, vaiz de var, doktor da var, subay da var. Yani biz çok küfür etmeyi seven ya da çok küfürbaz bir toplumda değiliz yani. Muhakkak her toplumda küfür eder. Yani bizim toplumumuzda da küfür eden var ama o örnek iyi olmadı. Yani şunu deseydi, ya romanlar bizim kardeşimizdir. Orada roman kelimesi geçmedi. Bak bizim roman yöneticimiz de var. Hatta ben orada şu mesajı da vermesini beklerdim Recep Pekcan'ın. Bir yanında roman yöneticisi olsun. Yani bizim mahallemizde roman yöneticisi var CHP'de. Bir tarafında da roman belediye meclis üyesi olsun. Fotoğrafı versin. Zaten o fotoğraftan gören anlardı. Yani bu tür bizi iyi anlatırken de sopayla kafamıza vurmanın alemi yok. Bu birlik ve beraberliğin çok ihtiyaç duyulduğu bugünlerde, insanların karnını doyurmasının derdine düştüğü bugünlerde, çocukların gerçekten yataklarına aç girdiği ve insanlarımızın iş arama derdine bunalıma girdiği bugünlerde biz siyasetçiler olarak da, toplum önderleri olarak da, kanaat önderleri olarak da neler yapılabiliriz? Sorunları nasıl çözebiliriz noktasında çözülebilir kişilerle yol yürümemiz lazım. Yani ufak kelimelerle, basit kelimelerle insanlara, bunlar artık insanlar önemsemiyor bunu. Bak bir olmayacak şeyde biz bile konuşuyoruz yani. Ben yani su akar yerini bulur mantığında artık bu tür söylemlerden uzak durulmasını istiyoruz. Ve bu anlamda da bak gelin Keşan'ımızda, Yeni Mescit Mahallemizde mesela doğalgaz geçmedi. Bunun kavgasını yapın. Her yerde geçti. Yeni Mescit Mahallesi'nde doğalgaz geçmedi. Bunun kavgasını yapın. Ha bak germe çatma binalarda oturuyoruz. Yağmurlu, çarşamba günü Keşan yağmurlu. Evet. Roman vatandaşlarım kara kara düşünüyor. Dışarıda yağmur dinecek, içeride dinmeyecek. E bak 12 Şubat'ta 13 Şubat'ta sert bir kış geçiyor. İnsanların yakacak derdi yok. Sobaları yok, battaniyeleri yok. Zor durumda insanlarımız var. Herkes güllük gülistanlık yaşamıyor bu memlekette. Roman kardeşlerimizin büyük bölümü ayakkabı boyası, az önce saydığım vesaire örneklerinde onlara da biner lira verilmesi konusunda diğer parti ilçe başkanlarımız eğer randevu verirse, benim talebim oluyor, randevu verirse onlarla da görüşüp mecliste bunlarla ilgili çalışma yapılmasını isteyeceğiz. Bize de bu fırsatı vermiş olduğunuz için de siz değerli Keşan'ımızın güzide basına da teşekkür ediyorum.